Asil Kataforez Stüdyo Feneri sunar.
Stüdyo Fener'den herkese merhabalar. Fenerbahçe gündemini, Fenerbahçe Kongresi'ni konuşmak için İrfan 25'te bir aradayız. İrfan abi hoş geldin.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Nasılsın, ne var ne yok?
İyi, güzel.
Fenerbahçe'de çok hızlı akan bir su var.
Yoğun gündem.
Nabızlar çok yüksek. Gündem çok yoğun. Başkan adayları bir orada bir burada. İstanbul, İzmir, Ankara, Mersin derken ülkenin dört bir yanını geziyorlar. Sanki böyle bir genel seçim gibi, Türkiye seçimi gibi bir şey oldu. Zaten katılım da 46 bin üye, 46 bin küsur üye oy kullanacak. Ciddi bir hummalı bir çalışma var.
Ya şöyle söyleyeyim, bir ilçe yani orta büyüklükte bir ilçe seçimi gibi olacak.
Seçimi gibi.
Yani şöyle söyleyeyim, 46 bin seçmen düşün yani.
410.
Böyle yani bunu çocuklarıyla falan hani eklese şöyle söyleyeyim yani 46 bin, hani çocuklara da eklersen falan 100, 108, 110 bin kişilik bir şey oy kullanacak yani.
Hamit abi varsa araya başkanları da alalım konuşurken.
Hani 46 bin kişi oy kullanacak. Tabii en az 30 binin üzerinde üyenin katılmasını bekliyoruz. Sen de bahsettiğin gibi hem Sayın Ali Koç hem de 20 yıl bu kulübe başkanlık yapmış efsane başkanlardan Aziz Yıldırım da adaylığını açıkladı.
Aziz Yıldırım.
Ve onlar da kongre üyelerine buluşmaya devam ediyorlar ve kongre üyeleriyle yaptığı toplantılarda önemli açıklamalarda bulunuyorlar. Şimdi bakıyorsunuz her iki adayın da projeleri de var.
Bu arada ben araya girip şunu söyleyeyim İrfan abi. Fbiad Yönetim Kurulu iki başkan adayına da hem Ali Koç'a hem Sayın Ali Koç'a hem de Sayın Aziz Yıldırım'a davet gönderiyor. İkisini de konuk olarak bir ağırlamak istiyor. Aziz Yıldırım'dan cevap geliyor. Dedeman Otel'de Aziz Yıldırım'la ilgili yarın FBİAD'ın bir programı var. Orada üyelere hitap edecek Aziz Yıldırım, Sayın Aziz Yıldırım üyelerin sorularına cevap verecek ve hala da Ali Koç'un yanıtı bekleniyor. Ali Koç'tan da yanıt geldiğinde onunla ilgili de bir tekrar toplantı, görüşme yapılacak. Ali Koç'un üyelere hitap etmesini bekleyecek. Bu konuda Sayın Başkan Güven Güleşçe'nin de yoğun çabaları var. Bakalım ne olacak? Onun da anonsunu yapmış olalım. Şimdi ben sana birkaç şey sorayım. Onun üzerinden senin yorumlarını alayım. Ben kendi yorumlarımı da katacağım. Fenerbahçe Kongresi'nde Ali Koç ve Aziz Yıldırım 2018'in rövanşını mı yapacak? Yoksa Aziz Yıldırım bu kadar şampiyon olamamak yetti ve aday çıkmadı, ben artık geliyorum ve Fenerbahçe'yi şampiyon yaparım diye mi aday oldu?
Ben söyleyeyim bunu, şöyle söyleyeyim. Aziz Yıldırım'ın tek açıklaması var. Net bir şekilde söylüyor bunu. Çocuklar üzülmesin.
Evet.
Ve Fenerbahçe'nin artık bir vagon olarak değerlendiriyor ve vagon raydan çıkmıştır ve Fenerbahçe'nin şampiyonluğa ihtiyacı var diyor. Ve Fenerbahçe'yi şampiyon yapmak için adayım diyor. Çünkü çocuklar üzülüyor diyor. Galatasaray artık çocuklar diyor rakip takım taraftarları olmaya başladı diyor. Ve biz şampiyon olacağız diyor ve ben şampiyonluk sözü veriyorum diyor. Bayraklarınızı hazırlayın. Aslında Ali Koç'un dünkü toplantıda da Sayın Aziz Yıldırım dile getirdi. 2018'de bayraklarınızı çıkarın.
Diye açıklama yapmışlar. Evet ben söylüyorum diyor. Ben şampiyonluk sözü veriyorum. Bayraklarınızı çıkarın. Fenerbahçe'yi şampiyon yapmak için geliyorum diyor. Yani ben 2018'in bir intikamı olarak düşünmüyorum. Çünkü o tabloya baktığın zaman gerçekten bir başarısızlık var Erhan ortada. Yani son 6 senede sadece bir tane Türkiye Kupası var Fenerbahçe'nin.
Doğru.
Türkiye Kupası kazanmış. Onun haricinde yani o süreçte yaşanan durumlar da ortada. Yani Fenerbahçe'nin hem Galatasaray'a karşı hem Beşiktaş'a hem Trabzon'a karşı serileri sona erdi. Şimdi ortadaki bir sportif başarısızlık var. Her ne kadar amatör branşlarda başarılı olsa da Fenerbahçe, ama ortada futbol anlamda başarısız olunca bu yaptığınız tüm iyi işler göz ardı edilebiliyor ve dolayısıyla görünmüyor ve şu anda da dediğim gibi futbolda bir başarısızlık var ve kongre üyelerinde büyük bir tepkisi var.
Görünmüyor.
Sadece bence futbolda başarısızlık değil, bence orada hani o sistemle mücadelede de yetersiz kaldığını düşünen de birçok kongre üyesi var.
Çünkü bunu söylerken bu kongre üyeleri şuna herhalde dayanıyor. Ali Koç'un çıkıp işte sistemi değiştireceğiz. Bu sistem değişmek zorunda, değişecek de göreceksiniz dedikten sonra Fenerbahçeli topçulara verilen cezalar var. Bunun üzerine bir tepki var. Diğer taraftan Ali Koç'a bakarsak Ali Koç'un da açıklamaları var ama Fenerbahçe kamuoyu biraz yoruldu sanki. Aziz Yıldırım ve Ali Koç'un açıklamaları arasında bir bunalım oluşmaya başladı. Çünkü iki tarafı da açıkçası körü körüne destekleyenler var. Bir tarafın açığını kovalayanlar var. Açığı olsa da sosyal medyada paylaşıp puan kaybettirsem diye düşünenler var. Bu Fenerbahçe'ye zarar veriyor. Bu noktada Ali Koç'un Aziz Yıldırım için söylediği ve birçok kişinin kabul etmediği şeyler var. Aziz Yıldırım'ın söyleyip yine birçok kişinin kabul etmediği durumlar var. Bu çatışma ortamı Fenerbahçe'ye olumlu yansımıyor bence.
Aslında Aziz Yıldırım aslında daha şöyle söyleyeyim, açıklamalarında dikkat edersen biraz daha yumuşak, yapıcı yapıyor.
Yapıcı ve yumuşak.
Hatta şu da var. Tabii mutlaka Ali Koç'a da eleştiriler bulunuyor ama ben mesela Sayın Ali Koç'un bir açıklaması vardı. Yani ben bunu mesela çok yanlış buldum. Hani işte FETÖ ile ilgili 2013 yılında farklı açıklamalar oldu diye. Yani Sayın Aziz Yıldırım'ın yani FETÖ ile mücadelesini kimse göz ardı edemez.
Destan olmuş durumda yani.
Yani şöyle söyleyeyim, yani ben orada bütün duruşmalarda herkes de şahitti, herkes de gördü. Mahkeme salonunda çıkıp her genelkurmay işte başkanlığı yapmış isimlerin, askerlerin bile çok fazla ses çıkaramadığı noktada Sayın Aziz Yıldırım'a son sözü sorulduğunda dar ağacında olsak bile son sözümüz Fenerbahçe diyen bir insan. Biz Silivri'deydik. Bunlar darbe yapmak istiyorlar diyen de Sayın Aziz Yıldırım'da. O zaman belki çok insan ya da bunlar da ülkeyi değiştirmek isteyen diyen de Sayın Aziz Yıldırım'da.
50 bin kişiyle darbe yapıyorlar demiştin.
Hani bu ne şikesi memleket elden gidiyor. Bak dikkat edin bunlar darbe yapacaklar diyen de Aziz Yıldırım. Dolayısıyla yani o konuda bence Aziz Yıldırım'a en son laf söylenecek insandır. Yani en son laf. Artı orta şöyle söyleyeyim, o Sayın Aziz Yıldırım da dile getiriyor. Son 4 senesinde mesela niye başarısız oldu Fenerbahçe diye. Çünkü gerçekten bir boynunda bir giyotinle dolaştı Fenerbahçe.
Dolaştı.
Çünkü her gün Fenerbahçe düşecek mi düşmeyecek mi? Ceza verecek mi veremeyecek mi? Veya ceza onanacak mı onanmayacak mı? O 2010-2011 o süreçte geçti. Daha sonraki süreçte de Yargıtay cezayı onadı mı onamadı mı onayacak mı? Yoksa iptal edildi falan şeklinde süreci yaşadı Fenerbahçe. Yine bence bu süreçte belki de en az konuşan kazanan olacak yani.
Kazanan olacak.
Söyleyeyim. Az önce sen dedin ya iki arasındaki konuşanlardan yoruldu diye. Projelerin daha fazla öne çıkıp işte insanlar neler yapacaklarını anlatacaklar kongrelerine. Belki de en az konuşacaklar. En az konuşan aday belki de kazanacak.
Aday kazanacak.
Onu söyleyeyim.
Şimdi projelerden ben sana birkaç Aziz Yıldırım'ın bahsettiklerini, birkaç da Ali Koç'un bahsettiklerini söyleyeyim. Sonra transferle ilgili iki başkan adayının da
Mesela özür dilerim sözünü kestim. Mesela Sayın Aziz Yıldırım'ın şeyi de var. O yorulmadan aslında o da farkında bazı şeylerin. Şimdi Ali Koç'la Aziz Yıldırım arasında camianın sıkışması. O da diyor ki bir tek diyor Ali Koç'la Aziz Yıldırım mı kaldı diyor. Çıkacaksınız diyor. 60 bin kongresi var diyor Fenerbahçe.
Doğru.
Çıkacaksınız diyor. Aday olacaksınız diyor. Niye aday olmuyorsunuz diyor.
Bu da tabii ki onun adaylık şeyinden, onu adaylığa iten şeylerden bir aday çıkmadı.
Çünkü tabii aday çıkmadı. Çünkü ortada bir başarısızlık var ve bu başarısızlık karşısında aday çıkmasını istedi. Kimse çıkmadı. Ben dedi çocuklar üzülmesin diye aday çıkıyorum dedi. Yani düşün Galatasaray'da şampiyon oldu Galatasaray. Karşısında Dursun Özbek karşısında aday var ya 2 sene üst üste şampiyon olmasına rağmen.
2 sene üst üste, evet.
Fenerbahçe'de bu olmuyor. Fenerbahçe'de yani bir Fenerbahçe'de aday olan evet
Aday olan hain oluyor Fenerbahçe'de. Geçmişte de şimdi de bence gelecekte de böyle olacak. Aday olan hain. Eleştiren o TUKK hain. Yani bunlardan artık Fenerbahçe'nin kurtulması lazım. Belki bu durumlardan, bu düşünce yapısından kurtulduğunda Fenerbahçe başarılı olacak. Ben projeler
bir de proje geçmedi. Bir de şey diyor Sayın Aziz. Önce 19 yapacağız diyor. Sonra 20, önce 19 20 yapacağız. 19 yapacağız sonra 20 gelecek. 22 de devam edecek diyor. Yani şampiyonluk için. Yani önce 4. yıldızı takacağız diyor. 20 yapacağız diyor. Sonra şampiyonluk gelecek diyor.
sonra ve 28 şampiyonluğu da şampiyon olduktan sonra isteyeceğiz diyor.
Bu da mahkemeden sonra şampiyon olduktan sonra da mahkemeye gideceğiz diyor. Belgelerle mahkemeye gideceğiz ve federasyon artık yapacak bir şey kalmayacak. Çünkü belgelerle ortaya koyacağız mahkemelerinde bu kararın verilmesini isteyeceğiz diyor. Evet, şimdi projelere de tabii.
Şimdi geçelim. Şöyle Aziz Yıldırım'ın bahsettiği stat projesi var. 60 bin kişiye çıkartıp Dortmund stadındaki gibi kale arkasındaki alt tribünlerin koltuklarını söküp sürekli ayakta olup bağıracak taraftarları oraya alacağız. Üstlerine loca yapacağız. Dört tarafını döneceğiz locayla diyor. Nihat Özbağ projeyi yapıyormuş. Gelecek hafta sunacaklarmış işte gelecek hafta itibariyle.
Proje hazır.
Teknik direktör konusunda Mourinho ile anlaştığını biliyoruz Aziz Yıldırım'ın.
Burada yine geçen programda 10 Haziran'da söyledi, ilk söyleyen de yine biz olduk, onu söyleyeyim.
Evet, hatta gelecek haftada Mourinho'nun İstanbul'a gelme ihtimali var.
Kendisi gelmese de sözleşmesi gelecektir diye düşünüyorum. Eğer ben başkan olursam diye.
Bence kendisi gelir kendisi.
Ben de öyle düşünüyorum da yine de açık kapı bırakalım. Böyle bir durum var. Futbolcularla ilgili Lukaku ismi konuşuluyor, Dybala ismi konuşuyor, Modric ismi konuşuyor. Bunların hepsi Mourinho ile bağlantılı isimler. Diğer taraftan Ali Koç'un şampiyonluk sözü vermem ama şampiyon olacak takım kuracağım, siz göreceksiniz dediğini biliyoruz. Kaldı ki bu sene de şampiyon olacak bir takım kurulmuştu. Allah var, onun da hakkını teslim edelim ama yine de şampiyon olmadı. Bunu da not düşelim. Sadece şampiyon olacak takım kurmakla olmuyor.
Bence bu sezonki kadro da şampiyon olacak bir kadroydu, öyle söyleyeyim.
Evet, ben de onu diyorum işte. Bu seneki kadro şampiyon olacak bir kadroydu. İyi bir takım kurdular ama iyi kadro kurmakla da olunmuyor. İşte sonra büyük ekşilerle, küçük ekşilerle, ortanca ekşilerle başa çıkamıyorsunuz. Ali Koç'un önemli sözlerinden birkaçı şöyle diyor ki çok iyi takım kuracağım. Hepiniz göreceksiniz. Fenerbahçe Akademi'yi tekrar hayata geçireceğim diyor. Ya tekrar hayata geçireceğim derken artık yapmaya başlayacağız. Ve bunu göreceksiniz diyor. Stat'la ilgili iyileştirme yapacaklarını söylüyor. Transferle ilgili. Bu arada Ali Koç'un önce Capello'yla sonra Montella'yla görüştüğü bilgisi çıktı ama şu anda çok ciddi şekilde şampiyondan sonra Montella ile görüşme olacak söylentileri var. Tabii başka bir hoca da olabilir. İsmail Kartal'la devam edilecek mi? Edilirse Ali Koç devam edecek. Onu da soracağım sana. Bunların hepsini bir bütün olarak konuştuğumuzda ne olacak Fenerbahçe'de? Bu arada gidecekler de var. Hani 9 oyuncu gidecek diye bekliyoruz yabancılardan. Senin bu vaatler, Ali Koç, Aziz Yıldırım durumuna yorumunu alayım.
Şöyle söyleyeyim, Sayın Ali Koç'un vaatlerinden bazılarını söyleyeyim. Şampiyon olacak takım kuracağım dedi.
Hı hı.
Gerçekten de öyle. Aslında iskelet kadroyu koruyup üzerine 3-4 yıldız oyuncu transferi yapıp belki teknik heyette de büyük ihtimalle değişiklik yaşanacak.
Üzerine eklemeler yap.
Onunla beraber yeni sezona başlayacak Fenerbahçe. Bankalar Birliği'nden 3 yıl içinde çıkacak. Burada genel kurulda bir arsa satışı içinde bir yetki var.
Yetki alıcı.
Yani bu arsa satışlarını gerçekleştirip belki oradan elde edecek mali kaynaklarla beraber oradan Bankalar Birliği'nde 3 yıl içinde çıkmak. Çünkü gerçekten çok önemli bir faiz yükü var Fenerbahçe'nin.
Yıllık 100 milyon liraya yakın.
Diyor 100 milyon ne? 700 milyon TL ödüyor.
700 milyon.
Ana para falan faiziyle bu sene 700 milyon TL ödeyecek.
Çok ciddi para. Ben faiz olarak diyorum.
Çok iyi.
Yıllık 100 milyon faiz.
Ana para faiz daha fazla. 350 milyon TL civarında bir faizi var onun, 300.
Çok ciddi para.
Çok büyük ciddi para. Ve seçildiği en güzel, bence en önemli şey seçildiği takdirde camiayı kenetlenme sözü. Yani birlik beraberlik mesajı. Aslında iki tarafta belki bir araya gelse camia aslında çok daha güzel olacak. Çok daha olacak. O anlamda da camiayı kenetlenme sözü vermesi de önemli.
Tabii 3-4 maksimum 5 transfer yapacağız ifadesi var. Sisteme karşı diyor mücadele bir noktaya geldik. Bu sistemle mücadelemizi devam ettirmek için adayım demişti. O da önemli. Yine futbol akademisini yapmayı sözü verdi. Aslında biliyorsun 29 Ekim'de temelini atacağız demişti. O biraz gecikti süreçte. Hiç temel atılmadı. Ama Sayın Başkan Ali Koç'un da sözü var. Eğer seçilirsem 3 yıl içerisinde bu futbol akademiyi bitireceğim ifadesini kullanıyor. Yine tabii Ülker Spor Arena'nın yanındaki arazi, o da aynı şekilde Ülker grubuna ait. Onu da Ülker grubuyla birleşip iki başkan adayının da aslında projelerin ortak projeleri, iki tane ortak projesi var. Birisi Ülker Spor Arena'daki araziyi değerlendirmek ve bir de futbol akademi.
Yandaki
Sayın Aziz Yıldırım'ın vaatlerine geldiğimiz zaman Sayın Aziz Yıldırım da çocuklar sevindi. Ben şampiyon yapmak için geleceğim diyor. Şampiyonluk sözü veriyorum diyor ve şampiyonluk yapmak için geleceğim diyor. Yani şampiyon olacak kadroyu da kuracağım ama aynı zamanda ben şampiyonluk sözü de veriyorum. Şampiyonluk yapmak için geleceğim diyor. Yine çok önemli projeleri var onun da. Onu söyleyeyim. Öncelikle Futbol Akademi ki zaten arazinin alınmasında Sayın Aziz Yıldırım'ın çok büyük bir katkısı vardı ki imza aşamasına gelmişti 2018 yılında.
katkısı var.
O arazinin ben Aziz Yıldırım eğer seçilirse metrekare şeyinin artacağını düşünüyorum. Yani şu an daha da büyüyecektir diye düşünüyorum.
Daha da büyüyecek.
Yani yandaki bir miktar artacağını düşünüyorum. Çünkü oraya aynı zamanda hem Futbol Akademi hem de Fenerbahçe Koleji'ni de oraya yapacağını düşünüyorum. Yapılacak öyle alınan bilgiler. O doğrultuda tabii orada mesela Fenerbahçe Koleji'nin arazisinin, şu anki mevcut kolejin arazisinin satılarak Bankalar Birliği'nin borçlarını ödenip Bankalar Birliği'nden de 2 sene içerisinde çıkmayı yine aynı şekilde iki başkan adayının da projeler arasında.
Projesinin.
Ülker Spor Arena'daki yanındaki 42 dönümlük arazinin değerlendirilmesi ki o değer aslında hani borç yüksek gözüküyor ama bunu defa söyledik. Orada Ülker'in arazisi. Normalde Ülker'e geçti o arazi. Ülker'in arazisi olduğu için aslında kulübün kasasından bir para çıkmamasına rağmen kulübün bütçesinde o borç olarak gözüküyordu. Geçince o borç da düşmüş oldu. Şimdi oradan Ülker grubu, Emlak Konut ve Ülker grubu Fenerbahçe ile birlikte yeniden değerlendirilip oradan Fenerbahçe'nin 70 milyon euro gibi bir gelir elde etmesi planlaması var.
Beklentisi var, evet.
Aynı zamanda oraya bir Fenerbahçe Koleji artı bir de butik, bir Fenerbahçe butik otel, yani o basketbolcuların kalacağı bir butik otel yapılması planlanıyor. Fenerbahçe adına kalacak. Artı yine Gebze'deki araziler ki arazileri değerlendirmeyi düşünüyor. Yine Fenerbahçe Evleri projesi vardı 1 milyon euro proje doğrultusunda. Bu evlerin faaliyete geçirilmesi planlanıyor. Asıl hedef bu hedeflerden bir tanesi bu. Her ilde bir Fenerbahçe evinin olması ve orada Fenerbahçe'nin bir sivil toplum örgütü olarak artık güçlü bir yapıya, daha da güçlü bir yapıya kavuşması ve yaptırım gücü oluşması bu sivil toplum örgütünün. Düşün, her yerde Fenerbahçe evi var. Oraya işte seçim olacak, işte siyasetçiler gelecek. Bir yaptırım gücü oluşturma hedefi var. Yine senin de bahsettiğin gibi stadın 60 bin kapasiteye çıkarılması var. Oradaki ama orada da şöyle yapılacak. Stat yeniden yıkılıp yani yapılma gibi bir durum söz konusu değil. Stadın biliyorsunuz Fenerbahçe stadının köşeler Yıkılıp yapıldığı için Fenerbahçe stadı, yani tribün tribün yıkılıp yapıldığı için dörtgen şeklinde.
Hı hı.
Yani orada da tabii belli noktalarında göremiyorsun.
Lego Stat gibi. Kör oluyor.
İşte oradaki stadın üst tarafındaki şeyler, membranlar, daha kuleler 3 metre yukarı çıkarılacak.
Kör nokta.
Dolayısıyla stat biraz daha kale arkalarından yükseltilecek ve stat kapasitesi 60 bine çıkarılacak ve böylece tribün artık her noktadan stadı görebileceksiniz. Yani daha oval şeklinde olacak ve her noktadan stadı görebileceksiniz. O şeyleri engellemiş olacak. O dört şeydeki eğer stad akıllara gelirse o köşelerdeki dört noktalar yukarı çıkartılacak.
Kör noktalar işte yukarı çıkartılacak.
Kör noktalar yukarı çıkartılıp o stadı 60 bin kapasiteye çıkarılması gibi tabii o görebilecek stadı.
Yani İnönü gibi, Sami Yen gibi dönerek görebileceksin stadı.
O da önemli. Orada da tabii önemli bir gelir elde etmiş olacak Fenerbahçe. Biliyorsun stadını tek yapan Fenerbahçe. Yine örnek olacaktır Fenerbahçe. Biliyorsun Aziz Yıldırım döneminde stadını yapmıştı ve Aziz Yıldırım Saracoğlu stadını yaptıktan sonra da tüm ülkede artık devlet eliyle sıfır stat yapılıp verildi.
Hı hı. Spor devrimi başladı.
Galatasaray'da kendi devlet eliyle yapıldı. Fenerbahçe ama kendi kasasından ödeyerek bunu yapmıştı.
Beşiktaş'ınki de.
Yine kendi kasasından ödeyerek yine örnek bir proje yapacak. Ondan sonraki süreçte de herhalde bu diğerlerine de örnek olur diye düşünüyorum. Önemli projeler var. Yine dediğim gibi Mourinho. Mourinho önemli. Ya burada da söyledik. Mourinho ile Aziz Yıldırım anlaştı. Yani bu süreçten sonra araya Beşiktaş girdi. Beşiktaş'ta görüşüyoruz falan dedi ama ya ben şöyle söyleyeyim. Mourinho ile Aziz Yıldırım anlaşmasa Mourinho ismini söylemezdi.
Zikretmez, evet söylemez.
Yani o yüzden de Aziz Yıldırım Mourinho ile anlaştı ve Mourinho'yu cumartesi günü de zaten kendisiyle görüşecek. Belki burada son detaylar görüşecek. Belki de takımla ilgili rapor sunulacak ki Mourinho İstanbulspor maçını da izlemiş.
Hem Galatasaray,
Derbi hem Galatasaray derbisini izledi hem İstanbul. Daha önce de Konya maçını izlemişti biliyorsun. Şimdi
Kayseri, Konya, Galatasaray, İstanbul.
yani şöyle söyleyeyim, 5 maçı izlemiş, son 5 maçı. Onunla ilgili raporu hazırlamıştır takımla ilgili. Takımdan gidecek kalacak oyuncular. Ama Sayın Aziz Yıldırım'ın da şöyle söyleyeyim, takımın o da iskeletini bozmayı düşünmüyor. Tıpkı Ali Koç gibi. O da takıma iskeletini bozmayıp önemli yıldızlar kadrosuna katarak güçlendirip devam etmek istiyor. Bu doğrultuda da Mourinho'yla Cumartesi günü yapacak görüşmede artık bence imzalar atılır.
Öyle gözüküyor.
Seçilirse de gelir ama erken gelme ihtimali var.
Gelir.
Yani seçimden önce gelirse de kimse şaşırmaz. Yani
Ben de açıkçası gelecek hafta
Mourinho İstanbul'a geldi haberlerini görürüz.
ben açıkçası
Ha tatil olarak şey olursa da gelecek burada. Seçilirse bence direkt başlar. Samandıra'ya direkt gider seçildikten sonra 10 Haziran.
seçim öncesi gelirse seçimin seyrini de değiştirir diye düşünüyorum ben. Peki Ali Koç'un teknik adamla ilgili, teknik adam çalışmayı düşün, teknik adamı ile ilgili bilgi var mı? Montella ismi çok dolaşıyor.
Şöyle söyleyeyim. Milan Teknik Direktörü Pioli ile görüştüler.
Pioli.
A Milli Takım Teknik Direktörü Montella ile görüştüler. Ama şimdi şöyle bir süreç var. Şimdi Montella Avrupa Şampiyonası'nda ve Fenerbahçe'nin Avrupa Şampiyonası'ndaki bir hocayı bekleme lüksü var mı?
Yok.
Yok. Çünkü niye? Fenerbahçe 3 tane ön eleme oynayacak ve 3 ön elemeyi de o zaman da sezonu erken açmak zorunda kalacak.
Önemli olmayacak. Yanılmıyorsam bu sene Şampiyonlar Ligi ön elemesinden elendiğinde UEFA'ya gidemiyorsun. Avrupa Ligi'ne gidemiyorsun.
Yok, gidiyorsun.
Gidiyor musun?
Gidiyorsun. İkinci ön elemeden sonra şeyde gidiyorsun yani. Ama onda da Avrupa Ligi'nde de 3 ön eleme oynuyorsun falan. Böyle yani orada çok uzun bir süreç var.
Hı hı. Yani çok uzun bir süreç var geçen seneki gibi.
O yüzden şeyi ne diyeyim? Yani burada erken açacağı için şimdi diyelim ki Türkiye gitti. Şampiyonlar gruplarından çıktı. Yani çeyrek final oynadı ve yarı final oynadı. O zaman Montella'yı nasıl bekleyeceksin? Temmuz'un başında zaten açmazlar.
Temmuz'un başı olacak o zaman. Zaten 18'inde ilk maç, 22'sinde ikinci maç, 25'inde üçüncü maç.
Evet.
24'te de 25.
Tabii. Yani o yüzden hani Montella'yı beklerim ama Montella da Ali Koç'un adaylarından. Çünkü Ali Koç geçen sezonda Montella ile anlaşmıştı. Son anda fikir değişti.
Tepkiden ötürü vazgeç.
Bence son anda fikir değiştirmişti. Hatta biz bekliyorduk Montella açıklamasını.
Peki ben sana şeyi soracağım. Pioli, Montella yazayım da Kartal. İsmail Kartal.
Valla İsmail Kartal olmayacak gibi gözüküyor yani.
Yo yo. Şimdi baktığında
Ha, bana kalsa ben kendi şahsi fikrimi söyleyeyim. 99 puan, 99 gol atmış ve biz her şeyi yaptık ama sisteme yenimedik diyorsanız İsmail Kartal'a devam etmeniz lazım.
gol. Onlarca engelleme. Mantıken bu.
Mantıklı.
Çünkü Montella da çok üstün hocalık meziyetlerine sahip bir değil. Pioli'nin bu senesini biliyoruz, ayrılıyor şeyden, takımından. Onun da Türkiye'ye gelip alışacak. Hani Montella'nın artısı Türkiye'yi biliyor. Pioli gelecek, alışacak derken yıl kaçabilir.
Ama İsmail Hoca'nın işte hani bir yıldız isimlerle bazı sorunlar olduğunu duyduk.
Hı hı.
Dolayısıyla bazı isimlerin hani ona karşı olduğunu dile getiriyorlar. Ama ne olursa olsun İsmail Kartal'a devam edecekse de o isimlerle sözleşmesi devam ediyorsa bence hani o takım şey açısından şöyle söyleyeyim. İsmail Kartal'ın teknik heyetini güçlendirilerek yola devam edilmesinin en doğru karar olduğunu düşünüyorum ama büyük ihtimalle yabancı bir teknik adam gelecek gibi gözüküyor. Ama sağlık heyeti kesin değişecek, onu söyleyeyim. Abi.
Gidecek oyuncular Zeko, Suudi Arabistan sanırım. King ayrıldı.
King ayrıldı. Bonucci zaten futbola veda etti.
Futbolu bıraktı. 3 etti işte.
Batshuayi, buradan söyleyeyim. Batshuayi serbest kaldı.
Kaldı mı? Kullanmadım Fenerbahçe.
Opsiyon maddesinde belli bir süre oynamadı, bir yeterli süreyi tutturamadığı için, yani oynama süresi varmış opsiyon maddesinde, oymuş. Yeterli süre olmadığı için, yeterli süre oynamadığı için opsiyon maddesi devre dışı kaldı ve şu anda Batshuayi serbest oyuncu. Dolayısıyla Batshuayi ile yeniden sözleşme masasına oturacaklar. Batshuayi ile yeni bir sözleşme imzalamaya çalışacak Fenerbahçe.
Bu çok bomba bir haber bence.
Ondan sonra yine King gitti.
Batshuayi, Bonucci, Dzeko'nun Dzeko ayrılacak büyük ihtimalle.
Zeko, Bonucci,
Dzeko'da Suudi Arabistan'dan ciddi transfer teklifleri var. Diğer taraftan Ryan Kent kendisi menajeri kulüp arıyor. Ardından Zayt'la yoldan ayrılması planlanıyor.
Krunic,
Krunic yollar ayrılabilir ama daha henüz net bir şey yok. O yeni gelecek hocaya göre belli olur.
Lincoln, Crespo
Lincoln'unki Ocak 25'te bir sözleşmesi bile devre arasında gelecek dolayısıyla.
belli olacak.
Ama orada satın alma opsiyonu kullanır mı Brezilya ekibi? Bekleyip göreceğiz. Artı Crespo Rayo Vallecano ile görüşmeleri devam ediyor.
Crespo
Rayo Vallecano satın alma opsiyonu kullanmaya razı. Ancak oyuncu yıllık ücreti konusunda görüşmeler sürüyor. Ki yıllık ücreti yani onun maksimum verebileceği belki Rayo Vallecano'nun 500 bin euroysa şu anda Fener'den aldığı rakam 1.1-1.2 milyon euro civarında bir rakam alıyor.
çok ciddi.
Şimdi onu ödemek istemiyor. Dolayısıyla eğer kabul ederse, şartları kabul ederse Rayo Vallecano 4 milyon euroluk satın alma opsiyonu kullanmaya razı. Joao Pedro dönüyor. Gremio ekibi satın alma opsiyonu kullanmadı ve İstanbul'a döndü. Yani İstanbul'a değil mi? Dönecek. Ve onun da bir yıl sözleşmesi var ama onu da göndermek istiyor Fenerbahçe. Tabii oyuncu da yani yıllık alacağını almadan gitmek istemiyor. Sonuçta o da iyi bir ücret alıyor Fenerbahçe'den.
Evet.
Dolayısıyla Fenerbahçe'de o var. Yine Gino, Novi Pazar Kulübü'ne kiralanan, onunla yollar ayrılacaktır genç yabancı oyunculardan. Ömer Fayet tecrübe kazanması için yine Novi Pazar Kulübü'ne kiralanmıştı. Onunla da yeniden kiralanması söz konusu olacaktır. Dzeko'yu söyledik. Batshuayi'yi söyledik.
Kalmadı herhalde sonra.
Szymański, Oosterwolde, Osayi'ye teklifler var.
Ferdi,
Ama ben Szymański ve Osayi'nin satılmasını da beklemiyorum. Çünkü onlar iskelet kadroyu oluşturacak isimler. Hani takımdan kim satılmaz yabancı oyunculardan diye söyleyeyim. Kalede Livakovic, Beka Djiku, Szymański, Fred, Osayi.
Oosterwolde
Ondan sonra Tadic. Batshuayi'yle de anlaşırsa Batshuayi. 8 tane yabancı oyuncu bence Fenerbahçe'de kalır.
4 tane.
Oosterwolde'ye de eğer teklif yüksek bonservisi teklif gelirse satılır. Ama gelmezse de Fenerbahçe'de kalır. Onu söyleyeyim. Osayi'de ciddi transfer teklifleri var çünkü. Ferdi Kadıoğlu büyük ihtimalle ilk ayrılan oyunculardan bir tanesi olacak Fenerbahçe'de. Teklif geldi.
Şampiyonayı bekler mi? Sonrasında muhtemelen
Yok, Arsenal'le görüşmeler sürüyor. Arsenal'le büyük oranda anlaşmaya varmış. Sözleşme şartları konusunda son detaylar konuşuluyor. Sadece Ferdi şunu bekliyor. Seçim sonucunu bekliyor. Seçim açıklandıktan sonra artık Arsenal kulübü yetkilileri Fenerbahçe ile masaya oturacak ve Ferdi'nin transferini bitirmeye çalışacak. Ferdi ile yollar ayrılır. Yerli oyunculardan Serdar Aziz ile yollar ayrılacaktır. Samet Akaydın da yollar ayrılacak.
ayrılacak.
Serdar Dursun da zaten yollar ayrıldı. Onun sözleşmesi bitmişti.
Umut Nayir Fenerbahçe'ye dönecek ama onun da ben yeni sezonda kadroda olacağını düşünmüyorum. Emre Mor dönecek. Emre Mor yeni teknik heyetin verecek karar doğrultusunda karar verilecek. Emir Ortakaya Kocaeli Spor'da kiralık olarak forma giyiyordu. O da yine teknik heyetin vereceği karar doğrultusunda belki kadroda da yer alabilir. Son iki sezonda birincilikte iki takımda da sürekli forma giyen bir isim. Hem Göztepe'de geçen bir önceki sezon Göztepe'de oynadı. Bu sezon Kocaeli'nde de önemli bir gelişim gösterdi. 19 yaşında ve geleceğe parlak bir oyuncu. O yüzden de Fenerbahçe kadroda değerlendirebilir. İsmail Yüksek ve ciddi transfer teklifleri var. İrfan Can Kahveci Sevilla'nın ilgisi var. Ama Sevilla'da şimdi İspanyol kulüplerin birçoğu fair play kıskacı içerisinde. Dolayısıyla o harcama limitlerini tam karşılayamadıkları için orada da hani Sevilla ilgisi var ama aynı zamanda İrfan Can Kahveci'nin de yıllık 2 milyon euro civarında bir ücret alıyor Fenerbahçe'de. Dolayısıyla o ücreti ödeyebilecek bir potansiyelde bir kulüp değil. Yani çünkü şimdi net alıyor.
Bir de net alıyor İrfan 2 milyon.
Şimdi onun nete dönmesi için 4 milyon euro vermesi lazım. 3.8 gibi bir rakam. Dolayısıyla İrfan Can Kahveci yeni sezonda takımda kalacak gibi gözüküyor. Başka kim var? Transfer tekliflerinden, hani yerlilerden.
Cengiz var.
Cengiz Ünder yok. Cengiz Ünder Fenerbahçe'de kalacak. Onu söyleyeyim.
Toparlayacak belki de.
Yani bence toparlar.
Bu kalanları bir sonraki programlara artık değerlendirelim. Bugünlük bu kadar olsun.
Şey var, hani kimler transfer olacak onu söyleyeyim. Kim isimler var onu söylemeyi unuttuk.
Aha, evet unuttuk. Lukaku
Lukaku ismi gündemde. O da Mourinho ile birlikte çalışmış. Fenerbahçe zaten Dzeko ayrıldığı için oraya bir 9 numara transferi yapacak forvet. Lukaku ilk adaylardan bir tanesi. Yine Sayın Ali Koç da çok önemli yıldız isimlerle görüşüyor. İşte Benzema ile bir görüşme yapmış yüz yüze. Hatta Benzema Marmaris'te Sayın Ferit Şahingil'in otelinde de burada şu an tatilini Türkiye'de geçiriyor. Ama çok yani Arabistan'da 200 milyon euro yıllık ücret alıyor. Yani şimdi rakamlara bakıyorsunuz. Şimdi orada mutsuz, oradan ayrılmak istediğini söylüyorlar ama yani olur mu bilmiyorum yani. Çok zor bir transfer gözüküyor.
ütopik bir transfer.
Çok zor bir transfer ama görüşmüşler. Yani yüz yüze bir görüşme.
Ya işin içinde Fenerbahçe olunca olabilir ama
Ondan sonra bir de yine Arsenal forması giyen Thomas Partey'e 6 numara transferi. Ya şimdi bu transfer olursa büyük ihtimal o zaman Krunic'le yollar ayrılır. O da Arsenal'da forma giyen bir isim. Ya şu anda gözüken bu isimler şu anda daha çok birçok isim gündeme gelir. Ama Thomas Partey, Lukaku, Benzema isimleri şu anda konuşulan isimler.
net şekilde konuşulan isimler. Peki İrfan abi teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Bu yayınımızın da sonuna geldik. Dileriz Fenerbahçe Kongresi Fenerbahçe'nin kazanacağı şekilde sonuçlansın. İki adayın da birbirini kırmadan, incitmeden, Fenerbahçe taraftarlarını da üzmeden başkanlık seçimlerine girmesini diliyoruz. Bizler şimdilik sizlere veda ediyoruz. Gelecek hafta tekrar buluşmak üzere.
Asil Kataforez Stüdyo Feneri sundu.